Evet, mutlak değerli fonksiyonların grafikten çizeceğiz. Özellikle ikinci dereceden fonksiyonlarda nasıl oluyor buna bakacağız. Şimdi mutlak değerin kendisi parçalı bir fonksiyon. Dolayısıyla burada mutlak değerin geçtiği yer şurada mutlak değer x. O zaman x sıfırdan, evet, x sıfırdan küçük ise, x sıfırdan küçükse fx fonksiyonu nasıl olur? X kare eksi iki x olur. Çünkü dışarıya ne diye çıkacak? Eksi, evet. Eksi sekiz. Şimdi biz bu parabolü çizerken ne yapıyorduk? Çarpanlarını ayırıp x eksenini kestiği yerleri belirliyoruz. Yani ne oldu? X eksi dört ve x artı iki mi? O zaman bir yandan da grafiği şurada oluşturalım. Evet, nereden geçecek? dörtte ve eksi ikide grafiği kesecek.
Dörtte eksi iki.
Şey, x eksenini kesecek. Şurası eksi iki olsun. Şurada bir yerde de dördü aldığımızda tepe noktası birinci bölgede oluşacak. Yani şöyle bir grafik bekliyoruz. Fakat bir kabulümüz var burada. Nedir? X'i sıfırdan büyük kabul edeceğiz. Evet, x'i sıfırdan küçük kabul edeceğiz, büyük kabul edeceğiz dedik. O zaman şu an çizdiğimiz grafiğin sadece x'in negatif olduğu kısımlarını alacağız. Burayı maviyle gösterelim. X'in negatif olduğu kısımlar y ekseninin sol tarafıdır. Yani bu grafiğin tümü değil, sadece şuraya kadar olan kısmı gerekli. Hatta bu noktanın da eksi sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü x'e sıfır verdiğimizde eksi sekiz oluyor. Şimdi de ikinci kısım, yani x büyük eşit sıfır için bakıyoruz. Burada da ne oluyor? X kare artı iki x eksi sekiz. Burada da yine çarpanlarını ayırdığımızda x artı dört, x eksi iki. O zaman bu parabolde x eksenini ikide ve nerede kesecek? Evet, o zaman e, yine siyah dönelim de sonra şey yaparız. O zaman ne yapacağız? Şuradan ikiyi aldık. Burada da kim alıyorum? Eksi dört alıyorum. Ve yine nereden geçecek? Eksi sekizin olduğu yerden geçecek. O zaman şöyle gelecek, şöyle çıkacak. Burada da kabulümüz ne? X'in sıfırdan büyük olduğu.
Büyük oldu.
O zaman alacağımız yerleri maviyle gösterdik. Bunu da maviyle gösterelim. O zaman burada da sadece nereye alıyorum? Şuraya alıyorum. Anlaşıldı mı? Evet, bir tane daha grafik çiziyoruz burada. E, mutlak x'in sıfırdan küçük ve büyük olduğu yere göre bakıyoruz. O zaman yine ne diyeceğim? X küçüktür sıfır için. X sıfırdan küçük için dışarıya mutlak x dışarıya eksi x diye çıkar. O zaman x kare artı dört x eksi beş olur. Evet, bu çarpanlarına ayrılıyor. Nedir? X artı beşe x eksi bir. Yine deminki gibi grafiğin bir kısmını çizelim.
Köklerim ne olacak? Eksi.
Eksi beş ve bir.
Güzel. O zaman şurası nedir? bir. Şurada da ne olacak? Eksi beş olacak. Tepe noktası ikinci bölgede. Daha doğrusu y ekseninin sol tarafında olacak. Yani şöyle bir grafiğimiz var. Evet, şu y eksenini kestiği noktada kim? Eksi beş.
Eksi beş.
Kabulümüz neydi?
Eksi negatif oldu.
X'in negatif olduğu yer. Evet. X'in negatif olduğu yer neresi? Şurası. Buraya gelince duruyoruz. Şimdi de x sıfırdan büyük durumunu inceleyelim. Yani x büyük eşit sıfır. Burada eşitliği genelde pozitif tarafa dahil ediyoruz. O zaman fx ne oluyor? X kare olduğu gibi çıkacak. Eksi dört x eksi beş. Bunu çarpandan ayırdığımızda ne geliyor? X eksi beş, x artı bir. O zaman bu ne yapacak? beşte ve eksi birde.
beş ve eksi.
O zaman şurada eksi bir, şurada bir yerde de beş var. Yine nereden geçecek? Eksi beşten geçecek. Şöyle gelecek. Şöyle. Evet, burada kabulümüz neydi? X'in sıfırdan büyük olduğu. O zaman x'in sıfırdan büyük olduğu yeri gösterelim. Burada da maviyle gö- şey yeşille gösterdiğimiz kısım. Görüldüğü gibi grafik nasıl oluşuyor? Şöyle geliyor. Şurada sonra tekrar şöyle bir şeklimiz oluşuyor. Yani y eksenine göre simetrik oldu değil mi? Evet, biraz önce anlattığımız fonksiyon grafiklerindekinin eşitsizliklerini inceliyoruz. Aynı oradaki gibi çözebiliriz. Yani x sıfırdan küçük ise o zaman mutlak x eksi x eşit olacağı için burası iki x eksi sekiz küçüktür sıfır olacak. Yani x artı dört x eksi iki küçüktür sıfır olacak. Tablosunu yapalım. Ne olacak? Eksi dört, iki, buralarda sıfır oluyor. Artı, eksi, artı. Nereye bakacağım? Buraya bakacağım. Yani şu an çözüm kümesi eksi dört, iki aralığı gözüküyor. Fakat bizim bir kabulümüz vardı. Nedir? Pozitif tarafa geçmeyecekti. O yüzden bunu almıyoruz. Bu aralığın, yani karaladığım bu aralığın sadece negatif tarafını alıyoruz. O zaman çözüm bir diyelim buna. Ne gelecek buradan? Eksi dörde sıfır. Şimdi de x'in sıfırdan büyük olması durumuna bakalım. Burada da mutlak x o zaman olduğu gibi çıkacak. Yani şu şekilde bir eşitsizliğimiz oluşuyor. Çarpandan ayırdığımızda ne oluyor?
X eksi dört, x artı iki küçüktür sıfır.
Eksi dört.
Bunun tablosuna bakalım. Bunun tablosu da eksi iki dört aralığı gelecek. Şurada sıfır artı eksi artı. O zaman çözüm kümemiz neresi? Şurada bulduğumuz aralık. Yani eksi iki dört. Bu sefer de buradaki kabulle bir çelişki var. Bu arada bir de şunu unutmadan söyleyelim. Sıfırı biz genelde pozitif tarafa dahil ediyoruz. O yüzden şuraya eşitlik koymayı da unutmayalım. O zaman bu aralığın hepsini alamıyorum. Ne yapabiliyorum?
Pozitif.
Eksi iki dört aralığının pozitif tarafını alabiliyorum. Yani buradan ne gelecek? sıfır dört aralığı gelecek. Buna da çözüm iki dersek. Şimdi burada kullandığımız bağlaç nedir? Veya'dır. Yani x sıfırdan küçüktür veya x sıfırdan büyük ya da eşittir. Dolayısıyla çözüm kümelerimizin de nesini alacağız? Kesişim mi birleşim mi?
Birleşim.
Birleşimini alacağız. Çünkü veya diyoruz orada. O zaman çözüm kümelerimizin birleşimini alacak olursak çözüm kümesi ne olacak? Eksi dört artı dört aralığı olacak. Şimdi aynı soruyu başka bir yöntemle çözeceğiz. X kare eksi mutlak iki x eksi sekizdi değil mi? Küçüktür sıfır. Şimdi burada da mutlağın şu özelliğini kullanacağız. X kare pozitif olduğu için bunu zaten şu şöyle bir özelliği biliyoruz. E bir de bunların hepsi pozitif olduğuna göre yani bunun yerine x kare dememizde sakınca yok. Yani geriye doğru gidersek o zaman x kare gördüğüm yere de mutlak x dememde bir sakınca yok. O zaman soru şu hale aldı. Bu şekilde çarpanlarını ayıracağız. Yani mutlak x'e mutlak x. Evet, diğer tarafta ne olacak? Eksi dörde iki olacak.
Eksi dörde iki.
Evet, şimdi çarpanlarına ayrılmış biçimini yazalım bunun. Küçüktür sıfır. Evet, burada şu kısım için ne söylersin?
Pozitif.
Burası daima pozitiftir. O zaman e, sadece yandaki kısım kesinlikle negatif olması gerekiyor.
Negatif.
O zaman mutlak x eksi dört küçüktür sıfır.
Sıfırdan.
Burada da mutlak değerli denklemler çözülürken şöyle çözülür. Mutlak değer uzaklık demekti. Uzaklık dörtten küçük olacak. Bu ne anlama geliyor? X dört ile eksi dört arasında olacak.
Eksi dört arası.
Evet, bu çözüm yöntemi daha kısa olduğu için öğrencilerin daha hoşuna gidiyor ama bunda soru tipi çok. Mesela bunda şu kısım kolay geldiği için bir eksi bir artı geldi mi işimiz kolay. Ama birazdan çözeceğimiz soruda bu durumu biraz bozacağız. Evet, bir başka örnek yazıyorum. Şimdi x kare eksi altı x mutlak artı sekiz küçüktür sıfır olsaydı. Bu yöntemle yapacak olursak ne diyeceğiz? Mutlak x kare eksi altı tane mutlak x artı sekiz. Evet, ne oluyor burası?
Mutlak eksi mutlak eksi.
Evet, mutlak x'e mutlak x. Diğer taraf ne olacak?
Eksi dörde eksi iki.
Çok güzel. Eksi dörde eksi iki. O zaman bunu yazalım. Evet. Burada gördüğünüz gibi yandaki sorudan farklı bir durum oluştu. E şimdi biz burada her ikisinin de negatif pozitif olduğu yerler var. O yüzden birisi eksi birisi artı şeklinde bakarsak doğru olmaz. Bu normal eşitsizlikte olduğu gibi devam ediyoruz. Kökleri buluyorduk. Buranın kökü ve buranın kökünü bulacağız. O zaman neye bakacağım? Mutlak x'in dört olduğu yer kimdir?
Eksi dört ve dört.
Eksi dört ve dört. Burada da mutlak x iki olduğu yerler.
Eksi iki ve iki.
Evet. Eksi iki ve iki. Eşitsizlik tablolarında yaptığımız gibi bunları sırayla diziyoruz. Evet. Ne gelecek? En küçük.
Eksi dört.
Sonra,
Eksi iki.
sonra, daha sonra dört.
iki. dört.
İşarete bakıyorduk. İşaret deyince nereye gideceğiz? En baştaki katsayıya gideceğiz.
Baş katsayı.
Yani şurada katsayımız bir ya.
Evet.
O zaman pozitifle başlayacağız.
Pozitifle baş. Negatif, pozitif, negatif, pozitif.
Evet, neyi soruyor bize? Sıfırdan küçük olduğu yeri. O zaman çözüm kümesi burası olur. Yani eksi dört, eksi iki, birleşim iki, dört.
Eksi iki. Bir, iki, dört.
Yandaki soruda olduğu gibi tek bir aralık çıkmadı burada gördüğün gibi.
Evet.
Bu tamamen mutlak değerin kendi özelliğinden kaynaklı. Evet, bir de şöyle bir örnek verelim. Mutlak x eksi iki kare eksi iki mutlak x eksi iki. Tabii şurada parantez koyacaktım. Ee, eksi yirmi dört küçüktür sıfır. Evet, hangi yöntemi kullanalım?
İkinci.
İkinciyi. İkinci yöntemde ne diyorduk? Karesinden dolayı bunu mutlak olarak söylememizde bir sakınca yoktur diyorduk. Tabi bu söylediğimiz şeyi şu mutla, parantezlerin içleri aynı olduğunda yapıyoruz. Küçüktür sıfır. Çarpanların ayrılıyor mu?
Mutlak x eksi ikiye mutlak x eksi iki.
Eksi iki.
Buraya ne diyeceğiz?
Eksi altıya dört.
Çarpımlar eksi, hı, eksi altıya dört. Evet, ne oldu? Mutlak x eksi iki eksi altı çarpı mutlak x eksi iki artı dört. Bu ilk çözdüğümüz örnek tipine dönüştü. Bakın şurada mutlak artı olduğu için buranın ne diyoruz?
Pozitif.
Kesinlikle pozitiftir. E, o zaman burada negatifliği sağlatacak yer neresi? Burası. O zaman şuranın çözüm kümesi hani her zaman pozitif. O zaman şu başlangıçtakinde ne diyeceğiz? Mutlak x eksi altı küçüktür sıfır. Nasıl çözüyoruz biz bunları? Şu şekle getiriyoruz. Sonra da nedir? X eksi iki altı ile eksi altının arasındadır diyoruz. Eksi ikiyi de sağa sola dağıttığımızda x sekiz ile kimin arasında olacak?
Eksi, eksi dört.
Eksi altı arasında. Eksi dört mü? Evet. Evet, şekle baktığımızda üç tane fonksiyon vermiş. F, G ve H. Bunların grafiklerini vermiş. Yan tarafta da F çarpı G ve G çarpı H fonksiyonlarından oluşan bir sistem oluşturmuş. Burada yani bunun ortak çözüm kümesini istiyor. Burada zaten grafiğe baktığımızda nerede negatif, nerede pozitif görebiliyoruz. O yüzden şurada bir sayı doğrusu çizelim. Kök olarak en küçük kim var?
Eksi iki.
Eksi iki. Sonra, sonra bir de şurada hx'in geçtiği yer var.
Eksi bir. bir ve iki. Sıfır var.
sıfır. Sonra bir, sonra iki var. Şimdi bunların hepsini sırayla bir yazalım. Şimdi f fonksiyonuyla başlayalım. F fonksiyonunun negatif olduğu, pozitif olduğu yerler şu köklerle ilgili değil mi? Şuralarda şimdilik şöyle uzattım. Evet. Görebiliyoruz mu artı eksiği? Şurada artı, burada da artı. Köklerin arasında eksi.
Eksi.
Evet. Şimdi şurada G'yi gösteriyoruz. Evet, G'ye bakalım şimdi. G de eksi bir ve birden geçiyor.
Eksi bir ve bir.
O zaman şurada kökler var. İşaret bakımından ne oluyor? Eksi mi?
Hı hı.
Eksi. Şurada, burada.
Artı. Eksi.
Bu da tamam. Şimdi en kolay fonksiyonumuz burada kim? H fonksiyonu. H fonksiyonu içinde sıfır kritik noktamız.
Sıfır.
Grafiğe baktığında ne görüyorsun?
Sıfırdan büyük olduğunda pozitif, küçük olduğunda negatif.
Evet. Eksi, eksi. Şimdi benden istediği şey F ile G'yi çarpmam, bir de G ile H'ı çarpmam. Evet, şuraya da F çarpı G'yi oluşturalım. O zaman F ve G'yi çarpıyorum. Ne olur sen söyle.
Negatif, pozitif, negatif, negatif, pozitif, negatif.
Evet. Sonra evet. Güzel. Negatif. Şimdi aynı işi kim için yapıyoruz? G H için yapıyoruz.
Evet.
Pozitif, pozitif, negatif, pozitif, negatif, negatif.
F çarpı G'nin pozitif olduğu yerleri söylüyor. O zaman bir şurası var, bir de şura var. G çarpı H için negatif olduğu yerler. Şurası. Evet, nereye alacağız? O zaman cevabımız ne olacak?
bir ve iki aralığı.
bir, iki açık aralığı olacak çözüm kümemiz. Yani x'ler bu aralıkta olması gerekiyor. Evet, şimdi de eşitsizliklere e, grafik üzerinde verilen soru tiplerinden bahsedeceğiz. Önce e, doğrunun analitiğindekilerden bir başlayalım. Yani y eksi iki x artı dört küçük eşittir sıfırı koordinat düzleminde nasıl gösteririz? Şimdi bunları göstermek için önce sınır olan ne yapıyorum?
Y'yi al.
Doğruyu bir çiziyorum. Evet, bu bir doğru denklemidir. Ne yapacak? X ekseni ve y ekseni kestiği yerleri bulursak bunu çizebilirim. Nedir? X'e sıfır verdiğimde y kaç oldu?
Eksi dört.
Eksi dört. Buradan geçecek. Y'ye sıfır verdiğimde x kaç oluyor?
iki.
O da iki. Evet, x eksenini ikide, y eksenini ne yapacak? dörtte kesecek. Şimdi bu eşitsizliğin çözüm kümesi bu çizdiğimiz sınır doğrunun ya üst tarafıdır ya alt tarafıdır. Şimdi çözüm kümesi neresi? Bunu bulmak için çözüm kümesinin bir elemanını seçiyoruz. Daha doğrusu herhangi bir nokta seçiyoruz. Sağlıyorsa o taraf çözüm kümesidir diyoruz. Burada en kolay nokta bu tip sorularda sıfıra sıfır noktasıdır. Yani denerken en hızlı bir şekilde deneyebileceğin nokta. Yani bunu getiriyoruz. Şurada yerine yazıyoruz. X ve Y yerine sıfır yazınca ne geldi? dört küçüktür sıfır. Bu nedir bir? Çelişki. Değil mi? Evet. Yani şunu denedik. sıfıra sıfır bunun çözüm kümesinde mi? Evet. dört küçük eşit sıfır çıkıyorsa sıfıra sıfır demek ki çözüm kümesinin elemanı değil.
Değil.
O zaman doğrunun diğer tarafı bunun için nedir?
On.
Çözüm kümesidir. Şimdi de eşitsizliğin grafiğini verelim. Oradan eşitsizliği elde etmeye çalışalım. Mesela x ekseni, y ekseni nasıl olsun? Şöyle bir grafik olsun. Çözüm kümesi de şurası olsun. İşte bu çözüm kümesini veren, tabii şurada ne vereceğim? Noktalar vereceğim. Burası iki olsun. Y ekseni kestiği yerde üç olsun. Evet, taradığımız bölgeyi veren eşitsizliği yazacağız. Burada önce neyi yazmam gerekiyor? Sınır doğruyu yazmam gerekiyor. Sınır doğruyu yazarken analitikten yararlanıyoruz. Eğimden yazabiliriz. Şimdi eğimden yazacak olursak onu şurada gösterelim.
Evet, burası iki, burası üç. O zaman üçe iki eğim açısı burası. Nasıl yazıyorduk? Y eşittir mx artı n.
X artı n.
Evet, bunun eğimi nedir?
üç bölü iki. Eksi üç bölü iki.
Güzel. Geniş açı olduğu için n sayısı kimdi?
üç
O da y eksenini kestiği noktaydı. Evet, ya bunu bu şekilde yapacağız ya da şöyle bir ezber kural öğretmiştik. A, B. X eksenini kestiği nokta x bölü x eksenini kestiği nokta.
bölü A.
Sonra y bölü y eksenini kestiği nokta eşittir ne diyorduk?
Y bölü B. bir.
Güzel. Eşittir bir diyorduk. Buradan da aynı şekilde denklemi bulabiliriz. Nedir? X eksenini kestiği nokta iki, y eksenini kestiği nokta kaç? üç eşittir bir. Evet, burada ne yapacağız?
Payda eşitleyeceğiz.
Düzenlememiz gerekiyor. Zaten her ikisinde de şunu e, ax artı by artı c biçimine getiriyorum. Mesela bunu aldığımızda iki y eşittir eksi üç x artı üç. Evet, hepsini solda toplarsak üç x artı iki y eksi üç eşittir sıfır. İşte şunun işlemini yaparsak yine aynı sonucu bulacağız. Burada da çözüm kümesini görüyoruz. Çözüm kümesine ait olan mesela kim var? sıfıra sıfır. Her zaman için sıfıra sıfırı denemek daha kolaydır. Şimdi sınır doğrumuz ne çıktı? üç x artı iki y eksi üç eşittir sıfır. Evet, biz eşitsizliğe geçeceğiz buradan. sıfır sıfır çözüm kümesinin elemanıymış. O zaman x'in yerine sıfır, y'nin yerine sıfır yazdığımızda bu eşitliğin sol tarafı eksi üç, sağ tarafı sıfır. Şimdi sıfıra sıfır çözüm kümesinin elemanıydı. O zaman eşitsizliğin sağlanması gerekiyor. O zaman eksi üç sıfırdan küçüktür.
Küçük.
Yani şuraya ne gelmesi gerekiyor?
Küçüktür.
Küçüktür. O zaman şu ifadeyi alıyoruz. Bunu yazarken o zaman yukarıdaki eşitlikte eşitliği kaldırıp neyi koyacağız? Şu işareti koyacağız. Yani üç x artı iki y eksi üç küçüktür sıfır. Tabi burada şunu söyleyelim. Hani çizginin doğrunun üzerindeki noktalar dahilse o zaman şurası ne olacak? Eşittir olacak. Biz bu dahil olmakla olmama şöyle, eğer böyle kesik çizgi şeklinde koyduysak dahil değil. Ama düz çizgiyle koyduysak dahildir. Şimdi tabi burada da düz çizgi yaptığımız için ne yapıyoruz? Dahil alacağız. Evet, bu anlattıklarımızı şimdi parabole uyarlayacağız. Yani y eksi x kare artı örneğin dört x küçüktür sıfır. O zaman deminki gibi önce neyi inceliyoruz? Eşittir sıfırı inceliyoruz.
E şimdi burada y'yi yalnız bıraktığımızda bunun parabol olduğu daha net gözükecek. Burası nedir? X parantezini aldığımızda x eksi dört. O zaman bizim parabolümüz x eksenini sıfırda ve dörtte kesecek.
Dörtte.
Yukarıya doğru ne yapacak? Bakacak. Evet, kestiği yerlerden birisi sıfır, birisi de ne olacak? dört. Şöyle bir parabol. Evet, biz bunun eşitsizliğiyle ilgileniyoruz yine. Doğruda olduğundan farklı bir şey yapmıyoruz. Yerini kesin olarak bildiğimiz bir nokta seçiyoruz. Tabi burada sıfır sıfırdan geçtiği için sıfır sıfırı seçemeyeceğiz. Örneğin yerini kesin olarak bildiğim mesela burada ben bir virgül sıfır. Bu nokta tercihi tamamen keyfimize kalmış. Yani nokta içeride mi dışarıda mı buna dikkat edeceğiz. Bir de yazarken doğru yazacağız. Evet. O zaman bire sıfırı yerleştirelim. Yani ne demek bu? X gördüğün yere bir, Y gördüğün yere sıfır yaz. bir, bir. Evet, bu işlemi yaptığımızda ne oluyor? sıfır, oradan üç mü geldi? üç küçüktür sıfır. Evet, üç sıfırdan küçük müdür?
Değil.
Değil. Yani bu nedir? Çelişki. Evet, niye çelişki? üç sıfırdan küçük değil. O zaman niye böyle bir durum çıktı? bir virgül sıfır demek ki çözüm kümesinde olan bir nokta değilmiş.
Değil.
Burada da doğrularda doğrunun üstü altı der diyorduk. Burada da ya parabolün iç kısmında ya da parabolün dış kısmında olacak. O zaman bir virgül sıfır çözüm kümesinde değilse o zaman çözüm kümesi parabolün nedir? Dışıdır. Yani parabolün içindeki noktaları almıyoruz. Evet, bir örnek daha verelim. Ne diyelim mesela? Bu sefer de şöyle kökleri falan olsun. Y eksi x kare eksi dört x artı beş büyük eşit sıfır olsun. Tabi yukarıdaki soruda sınırlar dahil değil. O yüzden onu da bir düzeltelim. Ne diyeceğiz? Şuraları kesik çizgi, kesik çizgi göstereceğiz. Oldu mu? Evet, şimdi sorumuza dönebiliriz. Evet, sistem aynı. Ne yapıyoruz? Önce sınır. O zaman y eksi x kare eksi dört x artı beş eşittir sıfır. Burada y'yi yalnız bıraktığımızda X kare artı dört x eksi beş oluyor. Evet, bu parabolü çizeceğiz. Köklerini söyleyebilecek misin?
beşe eksi beşe bir.
Evet, beşe eksi bir kökler ne olur? Eksi beşe eksi beşe bir. Evet, nasıl olacak şeklimiz? Şöyle bir şeklimiz olacak.
Yukarı doğru.
Evet, yine ne yapıyoruz? İstediğimiz bir noktayı seçiyoruz.
Seçeceğiz.
Nereye alalım?
Sıfıra sıfır.
sıfıra sıfır hazır varken niye kullanmayalım? Evet, sıfır yazdım, sıfır yazdım x yerine ve y yerine. Ne oldu? beş büyüktür veya da eşittir sıfır. Evet, bu doğrudur.
Doğru.
beş pozitiftir. O zaman bu ne demektir? sıfır virgül sıfır çözüm kümesinin elemanı olacak. Evet, şimdi bunları örnek verdikten sonra öğrencilerde genel hemen bir genelleme ihtiyaç şey yapıyor. İşte küçük sıfırsa hocam dışını mı alacağız? Büyük sıfırsa içini mi alacağız? Bununla ilgili bir ahkam kesme doğru değil. Çünkü y yalnız bırakılınca ne oluyor? O önemli burada. O yüzden hani e, denediğimiz noktanın da işte çözüm kümesinde olup olmaması da durumu ne yapacak? Etkileyecek. O yüzden ne yapıyoruz? Ahkam kesmiyoruz, işlem yapıyoruz.